Tolga Karaçelik.
Gişelere nasıl gidebilirim? Ha? Oh. Buradan gişelere nasıl gidilir? Ha? Biliyor musun? Geride mi kaldı? Ha? Ne demek bu?
Tolga Karaçelik çok iyi bir yönetmen. 3 tane filmi var. Gişe Memuru, Sarmaşık, Kelebekler. Aslında hayranlarının Gişe Memuru'nu daha çok sevenler, Sarmaşık'ı daha çok sevenler ve Kelebekleri daha çok sevenler diye ayrılması mantıklı. Birbirinden farklı filmler. Herkes kafasındaki Tolga Karaçelik'i hangi filmde daha tutarlı buluyorsa, yani kafasındakine. Ben şahsen mesela sarmaşıkçıyım her zaman. Yani az çok tanıdıysanız anlamışsınızdır. Niyazi aynı şekilde sen de sarmaşıkçısın.
Evet. Ama Kelebekler de çok iyiydi.
Tabii ki. Gişe Memuru'nun <clears throat> bir ilk film olması büyüleyici. İlk filmler genellikle vasat ya da o civarlarda olurlar. Gişe Memuru bir ilk film deselerdi inanmazdım eğer bilmeseydim, tanımasaydım.
En iyi ilk film ödülünü aldı zaten. Şeyden Altın Portakal'dan yanlış hatırlamıyorsam en iyi ilk film.
Öyle mi? Sarmaşık acayip bir film. Sarmaşık'taki yönetmenliğini çok daha fazla beğendim. Aynı şekilde Gişe Memuru da bence Kelebekler'den daha iyi yönetilmiş bir filmdi. Şimdi her senaryoyu farklı şekilde yönetmek gerekir bilmem ne ama yani Kelebeklerin tonu için uygun olan aktüeldi, işte şeydi, kesin çizgileri olmayan akt bölmesiydi bilmem ne falan filan. Şimdi damak tadımız bizim biliyorsunuz Hollywood'a alışık olduğu için bu tabi biraz tuhaf gelebiliyor. Bana da aynı şekilde tuhaf geliyor. Ama hani o tuhaflığı dillendirememek ayrı. O hissedilen tuhaflığı temellendirebilmek ayrı. Ben temellendirdiğimi düşünüyorum ve kendimce sağlam gerekçelerim var. Bence hikaye anlatmak biraz daha yönetmen tarafından otorite hissettirilerek, yani ben buradayım dediğini hissetmemiz gerekiyor yönetmenin bir filmi izlerken. Bu benim şahsi düşüncem. Tabii ki de Kelebekler'de de ben buradayım dedi. Kesinlikle dedi. Zaten her filmde her yönetmen söylüyor. Kastettiğim şey bazı filmlerde sanki böyle geriden geriye bizzat sizinle diyalog halindeymiş gibi dokunuşları olur yönetmenin. Ben bunlara çok önem veriyorum. O yüzden kişisel olarak Sarmaşık'ı daha çok seviyorum. Ve Tolga Karaçelik'in o tatla devam etmesini isterim.
Gelin. Narananam.
Sucuk lan bu.
Narananam.
Bu ne lan?
Narananam.
Nereden buldun lan? Zula mı vardı?
Ne zulası oğlum ya? Dedim bizim aşçı şişkoydu, tamam. Dinle lan. Bak abini dinle, gemici dersin. Numara 12. Şişko inanacaksın Arap. Şişko'nun her zaman zulası vardır. Follow the şişko yapacağım.
I love you şişko diyorum o zaman Kaan.
Aynen.
Bak sen İbni aşçıya. Benden nasıl zulalamış? Nasıl bulamadım lan ben bunu?
Tolga Karaçelik şu an Türkiye'deki en sevdiğim yönetmenler arasında.
Bir şey yani.
Çok umutsuz olduğumuz bir anda bize yardım etti Tolga Karaçelik. Ya en azından şahsi olarak bana. Katıldığım çok kıytırık bir yarışmadan en azından herhangi bir ödül bekliyordum. Bu saçma sapan organizasyondan herhangi bir şey alamadığım için kendimi üzgün hissettim. Sonra Tolga Karaçelik'in İFA'daki videosunu izledim. Ve o videoda şunu fark ettim. Ben niye vakit kaybediyorum dedim. Gibi gibi kişisel şeyler gerçekleştirdi Tolga Karaçelik bana.
Katarsizler kendi içinde.
Evet. Kendi içimde küçük katarsisler yaşıyorum. Her gece. <laughs> Tolga Karaçelik aynı zamanda kişilik olarak da tam tam bir sinemacı. Ve böyle sinemacıların gerçekten Türkiye'de bulunması inanılmaz bir şekilde umutlandırıyor ve inanılmaz bir şekilde mutlu ediyor beni. Bir gün yani biz de onların seviyesine yaklaşıp onlarla birlikte Türkiye'de sinema yapmak istiyoruz.
Bu noktadan sonra sırtı yere de gelmez hiçbir şekilde.
Umarım.
Adam adını da duyurdu. PR'ını da yaptı.
Doğru, evet. Bir anda sinemacılık kötüleşmezse sorun yaşamaz yani.
Parası da var artık. Yani evet, bir anda ne bileyim. Yani
Cingöz Recai.
evet. <laughs> Bir anda Onur Ünlü'ye falan dönüş.
Tolga Karaçelik benim en sevdiğim yönetmenler arasında var. Özellikle Nuri Bilge Ceylan'dan sonra ikinci en sevdiğim Türk yönetmen.
Evet, benim de aynı şekilde.
Gurur duyuyoruz Tolga Karaçelik'le. Ülkemizin gururu oldu. Bir sinemacımız daha. Çok neşelendirici bir hissiyat. Tolga Karaçelik hakkında diyeceklerimiz bu kadardı. Sorularınız olursa bir dakika lan, biz bundan hiç yapmadık ki, neyse tamam.
I think it's better for me to just stand here and act like a clever man. Because if I open my mouth, I'll say some stupid things. I seriously we shot this film in 18 days, and